Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımız devam ediyor. Sıradaki burcumuz Terazi. Bakalım Terazi burcu için hangi kartlar gelecek karşımıza? Ben kartlarımı karıştırmıştım ama yine hemen şöyle bir karıştırıyorum. Evet sevgili Terazi burcu için de kartlarımızı çekelim. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle çekelim. Bir tane de buradan çekelim. Evet. Evet sevgili Terazi burcu için güzel kartlar var. Kupa ikilimiz var. Yine kupa kartımız. Yani kupa kartları arka arkaya gelmiş. Ee, güç kartımız var. Kule kartımız var. Güneş ve yine değnek kartımız arkasından. Yani e, şöyle bir baktığımız zaman duygusal anlamda bazı e, inişi çıkışlı şeyler yaşayacaksınız bu hafta. Güzel başlangıçlar var. Yani güzel bazı gelişmeler var. Güçlü olacağınızı gösteriyor ve aniden hayatınızda yeni bir değişiklik, yeni bir değişim, aniden bir değişiklik olacak ve bunun arkasından da güneş kartı. Yani çok güzel e, gelişmelerin olacağını gösteriyor. Yine aynı şekilde mutlu haberlerin, e, güzel haberler gelecek, e, güzel gelişmeler var. E, Terazi burcu için yani dediğim gibi aşk hayatınızda e, bir ani bir değişiklik olabilir veya bir birlikteliğiniz vardı. Bunu bir anda böyle bir şeye ciddi anlamda bir şeye geçebilirsiniz. Yani işte nişan, düğün bile düşünebilirsiniz. Yani bir evlilik bile düşünebilirsiniz. Gerçekten çok güzel, mutlu bir gelişme var. Bir veya bir birlikteliği olmayan bir aşk hayatı, birisiyle birlikte olmayan teraziler için de birisiyle tanışma, birisiyle bir yeni bir aşk başlangıcı olabilir. Yine e, evli veya partneri olan tera, e, teraziler için de çok güzel mutlu zamanlar geçeceği veya mutluluğun daha da artacağını gösteren bir kart var. E, yalnız bir böyle hani e, aranızda belki bazı şeyler olabilir. Hani veya iş, iş yerinizde veya arkadaş ortamınızda kırıldığınız, küstüğünüz kişiler olabilir. Yani e, sorumlu olduğunuz belki e, konularda birazcık sıkıntı duyabilirsiniz veya çok e, üstünüze yüklendiğini, e, bir baskı hissedebilirsiniz üstünüzde. Birazcık kırılmışsınız veya yorulmuşsunuz. E, rahatlayacağınız bir döneme geçeceksiniz. Yani şu sıkıntılarınızı atlatacak ve rahatlayacağınız bir döneme geçeceksiniz. Gelecek için daha cesur adımlar atacaksınız. Daha güçlü olacaksınız. E, aşkla ilgili sorunlar var. Belki onları çözeceksiniz. Yani yeni başlangıçlar var ama belki ufak tefek pürüzler olabilir veya birlikteliğinizle ilgili ufak tefek pürüzler olabilir. Aşk hayatınızla ilgili sorunlar, çözümler arasında kalınabilir. Yani bu sorunların çözülmesi, bir süre alması veya bir iletişim halinde konuşulması, e, bu konularla ilgili gündeminiz e, yoğun olabilir. E, hayata dair birazcık hani sanki kurallı bakıyorsunuz. Yani hayata daha hayata daha bir sert, daha bir kuralcı baktığınız için belki bu kadar hassas davrandığınız bazı konular olabilir. Bunlar yani daha kuralcı olduğunuz için bu sıkıntıları yaşıyor olabilirsiniz. Önemli kararlar alabilir. Sizi sıkıştıran koşulları çözmek için engelleyen, yani sizi engelleyen durumlardan geciktiren durumları e, belirleyebilirsiniz artık hayatınızda. Bakın güç kartı var, arkasından kule ve güneş. Yani güçlü bir yapınız var. E, Güçlü istediğiniz güçlü adımlar var. Yani güçlü atmak istediğiniz adımlar var. Cesaretli adımlarınız var ve bunları gerçekleştireceksiniz. Yani bir değişim istiyorsunuz veya istediğiniz bir konu hakkında artık hani kararlı olacağınızı ve değişimi başlatacağınızı gösteriyor. Ve arkasından da güneş kartı var. Yani bundan sonrasında da rahatlayacağınızı, güneş gibi doğacak. Güneş sizi ısıtacak. Yani e, belki istediğiniz konuların, yani bazı bazı konuları istediğiniz gibi sonuçlandırmadığınızdan dolayı biraz gerginliğiniz vardı. Ama bunu yeneceksiniz. Bunun üstesinden geleceksiniz. Sakin olun, yeterli. E, bu belki iş yerinizde de olabilir. Yani iş e, yaşadığınız yani yaşadığınız yerdeki çalışma hayatınızla ilgili belki sıkıntılar yaşıyorsunuz veya aile hayatınızla ilgili yaşadığınız bazı sorunlar var. Bunları artık çözümlemek istiyorsunuz. Bunları artık cesaretli bir adım atarak e, yapın, yani tüm e, şeylerinizi, gücünüzü kullanarak bunların değişimine e, değişimini yapacaksınız, hazırlayacaksınız ve e, bunda da başarılı olacağınızı gösteriyor. E, Bilgi alışverişleriniz önemli. Yani birileriyle konuşmanız, iletişim halinde olmanız önemli ve e, ani düşünmeden, yani ani karar vermeler, e, düşünmeden alınan kararlar sakıncalı olabilir. O yüzden e, karşılaştığınız sorunları, belirlediğiniz sorunları, e, zaten bunların neler olduğunu kafanızda oluşturmuşsunuz ve planlamışsınız. Bunlar için ani karar vermeyin, hızlı kararlar vermeyin ama e, düşünerek aldığınız kararları E, sakıncalı olmayacaktır. Ama böyle ani, çabuk, hızlı karar vermek istediğiniz zaman yanlış yapma olasılığınız çok fazla. Maddi anlamda da e, E, yatırım yaparken dikkat etmeniz gerekiyor. Maddi anlamda da belki bu konularda birazcık hassas davranmanız lazım. E, onlarda da böyle ani kararlar vermemeniz gerekiyor. E, davalı belki bir işiniz var. E, bazı konu, durumunuz var. Yani dava olabilir. E, gelecekle ilgili planlar olabilir. Bazı hedefleriniz olabilir. Bunların çok yavaş ilerlediğini düşünüyorsunuz ama e, karşınıza çıkan engellerin de üstesinden geleceksiniz. Çok çalışıyorsunuz, e, yoğun çalışıyorsunuz. Yani yoğun düşünceleriniz var. Yeni beklentiler içerisindesiniz ve bu beklentileri de alacaksınız zaten. Karşılaştınız yani. Dediğim gibi çok sıkıntılı durumlar olabilir. Ee, hızlı yapmak istiyorsunuz. Böyle bazı şeyleri çabuk bitirmek istiyorsunuz ama yavaş ve sakin olursanız güç sizin yanınızda, değişimler olacak ama rahatlayacaksınız. İstediğiniz değişimleri yaşayabileceksiniz. Ee, düzeninizi belki değiştireceksiniz. Düzeninizi e, bu istediğiniz sisteme göre ayarlayacaksınız. Yani hayatınızda güzel gelişmelerin olacağını gösteriyor. Bu hafta bayağı terazilerle ilgili hareketli, e, bir o kadar da istediği şeyleri elde etme anlamında da o istediği güce kavuşarak e, sonuçların da olumlu olacağını görerek mutlu e, gelişmeler var. E, güzel, hareketli ama güzel sonuçlar olacağını gösteriyor. Kartlarımız bu şekilde. Evet sevgili Terazi burcunda kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum.